Biz baştan beri binamızın sağlam olduğunu, mahkeme kararıyla tekrar incelenmesi gerektiğini söylemiştik. Yıkım esnasında da sağlam olduğu bu şekil meydana çıktı. Yapan mühendis Fuat Çarıkçı da bu bina aynı şiddet depremi yeniden yaşasa bile başka binalar gibi komple aşağı külfaş yıkılmaz. Ancak alt katlar yıkılır, üst katlar yine kalır demişti. Tüm direkleri kestikten sonra sonuç bu şekil meydanda. Dediği gibi çıktı. Çok rahat güçlendirilebilirdi bu bina ama maalesef milli bir zarar.
Üzgünüz yani, diyecek bir şey bulamıyoruz. Yıkımın da ne kadar zor olduğunu görüyorsunuz. Yani makine bile çalışırken o kadar kolonları patlatmasına rağmen halatı kırdı, yine yıkamıyor. Binanın sağlam olduğunu düşünüyorduk. Gerekli inceleme yapılmadığını düşünüyoruz.